Süper bir insansın ya.
Ha. <clears throat> Ha yalnız. Bir de sana bir şiir okuyacağım.
Aa evet, şiir okuyacaktım bana.
Bu şiir gerçekten benim hayatım boyunca en sevdiğim şiirlerden biridir. Ve bunu okudukça ya da işte bunu duydukça e, anlarsın, anlarsın zaten okuduğum zaman şimdi. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Yoğunluğunla yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten. Sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne. Denize saatlerce bakabilir. Bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz, kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı? Sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine. Hem de bütün benliğine seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın. Bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni. Tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Sen de bana bir armağansın. Rabbimin bana gönderdiği bir armağan. Ve sonuna kadar ben o hediyeyi koruyacağıma söz veriyorum. Ona da söz veriyorum.
Nasıl bir insansın?
Güzel.
Hı. Yaşadıklarım.
Ben hayatım boyunca hep
Kendime kastım.
kendime dedim ki ben aşık olacağım bir insanla evlenmeliyim. Aşık olduğum bir insanla evlenmeliyim. O evlilik sandalına bineceksem onunla binmeliyim. Tamam mı? Evet, ben sana aşığım.
Oy kurban olurum.
Ben seni fazlasıyla seviyorum. Mutluyum da. Gencecik yaşımdayım da. Daha isteyecek başka bir şeyim yok. Allah'a şükür işim var, gücüm var. Annemi geçindirecek durumum var. E buraya zaten anam babam beni izniyle gönderdi. Tamam mı?
Beni de.
E git oğlum dedi. Mutluluğu bulabiliyorsan bul. Ki Allah'a şükür mutluluğumu sonuna kadar buldum. Hem de fazlasıyla buldum.
Hmm.
Beni çok fazla tutan bir şey yok. Senin huyundan, suyundan, senin bakışından, senin gözlerinden ben senin beni sevdiğini zaten anlıyorum. Tamam mı? Fakat birbirimizi daha iyi tanımak için zamana ihtiyacımız var diyorsan ben öyle bir zaman istemiyorum. Ben çünkü seni tanıyorum. Ben çünkü seni görüyorum. Ben çünkü seni seziyorum.
Ya bu evlenme teklifi mi Emre?
Tamam mı? Hayır.
Ama ona yönelik değil mi?
Hayır, bu bir evlenme teklifi değil. Hayır, şu an değil o. Değil, şu an değil.
Ama ona yönelik gibi bir şey.
Öyle bir soru sorma, dur.
Tamam. Ben sormuyorum.
Ya, zamanla oluşacak şeylerden bahsediyorum sana.
Ben bekliyorum zaten. Ben sormuyorum asla. Ben sor. Tamam zamanla tamam. Ben de onu söylüyorum. Zamanla ben hani evlenelim demedim.
Tamam mı? Bir an gözlerin açıldı, bir yüzük müzik çıkarmayacağım bir sanki. Yani sevgi şununla gösterilmez ya. Ben yine söylüyorum. Bak tamam, hani ben seni seviyorum. Amenna. Ama şununla, bunun ne var ki? Yine yaparım. Ama bu sevgi göstergesi olmamalı. Benim hayatımda bu, benim bakış açım bu. Duydun mu beni? Ben sana onu söylüyorum zaten. Final akşamında da bunu söylemeye çalıştım.
Ama bu çok güzel bir şey.
Ya çok güzel bir şey. Yani kadınlar bundan daha çok mutlu oluyor. Farkındayım.
Hoşumuza gidiyor.
Farkındayım ama sürekli olmaz bu.
Biz seviyoruz böyle cicili bicili şeyleri.
Seviyorsunuz da bu sürekli olmaz ama.
Ben senden sürekli istemedim ki. Ben senden bu zamana kadar hiçbir şey istemedim ki. İstedim mi?
Senden bir şeyleri görmek istiyorum. Senden şunu şunu görmek istiyorum.
Ama son zamanda dedim. En son zamanda söyledim.
Bunu görmek istiyorum. Birbirimize sözler verdik. Ben ona hem erkek hem delikanlı sözü verdim. Onun elini hiç bırakmayacağıma dair. O da bana bir söz verdi. İnşallah sözlerimizi sonuna kadar tutarız. Ve mutlu bir yuvaya doğru hep beraber buradan uçarız.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.